Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle yirmi altı Ocak tarihinde gerçekleştirdiğimiz yedinci sınıf ADAL denemesinin fen bilimleri testini cevaplandıracağız arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Ay ve güneş gözlemleri yapmış, Ayda kraterler, dağlar ve vadiler görmüş, Satürn halkasını gözlemlemiş ve teleskobu olmadığı için, daha doğrusu güçlü olmadığı için gezegenin halkasını iki yapışık parça olarak görmüş. Güneş lekelerinin aynı yönlü yer değişmesinden yola çıkarak güneşin kendi etrafında döndüğünü açıklamış arkadaşlar. E, yaptığı bazı çalışmalardan bahsedilen bilim insanını soruyor bize. E, cevabımız Galileo seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıda bir teleskop verilmiş. Buna göre bu teleskop ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Uzaktaki nesneleri gözlemlemek için kullanılır. Arkadaşlar teleskopun amacı zaten uzaktaki nesneleri yakındaymış gibi göstermek. Dolayısıyla doğru. bir ve iki numaralı bölümlerde mercek bulunur. Arkadaşlar şu kısımda da şu kısımda da biliyorsunuz gözlem yapmaya yarayan ve ışığın kırılmasına yardımcı olan mercekler var. Dolayısıyla doğru. C. Güneşi gözlemlemek için kullanılması körlüğe neden olabilir arkadaşlar. Evet, güneşi gözlemlemek oldukça tehlikeli sonuçlara yol açabilir. Doğru. Yalnızca gece kullanılabilir. Arkadaşlar yalnızca gece kullanılacak diye bir koşul yoktu. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz. Jale ders kitabında takım yıldızları başlığı altında aşağıdaki görsellere rastlıyor. Bu görselleri inceleyen Jale'nin ulaştığı yargılardan hangileri doğrudur demiş. Uzayda bazı hayvanlara rastlanmıştır. Arkadaşlar yukarıda gördükleri birer hayvan değil, sadece birer hayvan resmi. Dolayısıyla arkadaşlar uzayda hayvanı rastlan, rastladığı anlamına gelmiyor. Sadece belirli yıldızların bir arada, bir araya gelmesiyle oluşmuş takım yıldızları bunlar. Dolayısıyla bu yanlış. Bir aradaymış gibi görünen parlak gök cisimleri gerçekte birbirinden çok uzaktadır. Arkadaşlar şurada gördüğümüz parlak yıldızlar aslında birer yıldız dediğimiz gibi bunlar birbirinden çok çok uzaklıkta olan yıldızlar. Doğru. Görsellerdeki parlak nesneler birer yıldızdır. Az önce de söylediğimiz gibi doğru. Cevabımız iki ve üç seçeneği olacak. Dördüncü sorumuz. Aşağıda görseli verilen Polaris, Güneş'e dört yüz otuz iki ışık yılı uzaklıkta olan bir yıldız. Polaris'in bir yıldız olduğu bilgisinin hareketle hangileri yapılabilir? Arkadaşlar biliyorsunuz yıldızlar hem ısı hem de ışık kaynağıydı. Doğru.
Yapısında sıcak gazlar vardır. Arkadaşlar yıldızlar biliyorsunuz ki sıcak gazların içeri doğru çökmesiyle oluşan yapılardı. Doğru. Bir gün mutlaka kara deliğe dönüşecektir. Arkadaşlar biliyorsunuz yıldızlar yaşam evrelerine göre ayrılmıştı ve her yıldız kara deliğe dönüşecek diye bir şey yoktu. Kimisi beyaz cüceye, kimisi nötron yıldızına dönüşebiliyordu. Dolayısıyla yanlış. Cevabımız bir ve iki seçeneği olmalı. Beşinci sorum. Arkadaşlar bize galaksilerden bahsetmiş, gökadanın tanımını yapmış ve galaksileri şekillerine göre dörde ayırmış ve dünyamızın içerisinde olduğu Samanyolu galaksisinin e, şeklini soruyor bize arkadaşlar. Tabii ki de cevabımız A seçeneği olacak. Altıncı sorumuz. Arkadaşlar aşağıda farklı teleskop türlerine ait görseller verilmiş ve bu üç, üç teleskop içinde ortak olanı soruyor. Arkadaşlar gördüğünüz üzere her biri farklı birer teleskop. En başta gördüğümüz şekil bir radyo teleskobu. Ortadaki teleskopumuz bir optik teleskop arkadaşlar. En sondaki teleskopumuz ise uzay teleskobu arkadaşlar. Ee, atmosfer şartlarından etkilenmemesi arkadaşlar bu yalnızca Hubble'a ait, yani uzay teleskoplarına ait bir e, özellik. Dolayısıyla bu üçü içinde ortak değil. Çok uzaktaki gök cisimlerinden uyarı alabilmesi hepsi için ortak. Yapısında ayna bulunması yalnızca optik e, teleskoplara ait bir özellik. Dolayısıyla bu da değil arkadaşlar. Tek ortak olan öncülümüz yalnız iki. Yani cevabımız Bolu. Yedinci sorumuz. Çok pardon. Gökyüzüne bakıldığında gözlemlenen bütün gök cisimleri dünyanın atmosferin dışında yer almaktadır. X, dünyanın dışında kalan bütün astronomik cisimler. Arkadaşlar dünyanın dışında kalan kısma bakın. Evren biliyorsunuz hepsini içine alıyordu. Dünyanın dışında kalan kısmı ise biz uzay adını vermiştik. Dolayısıyla C ve D gitti. Ee, Y'ye bakalım hemen. Y içinde diyor ki dünya ve bütün X'i kapsar. Yani dünya ve bütün uzayı kapsayan kısım ise evrendi. Dolayısıyla cevabımız bu seçeneği olmalı. Sekizinci sorumuz. Bir hücredeki bazı organeller ve görevleri karışık olarak şemada verilmiş. Organeller ve görevleri eşleştirilirse hangi organel için bir eşleştirme bulunmaz diyor arkadaşlar. Lizozom organeli hücre içi sindirimden sorumlu organeldi. Evet, lizozomdan bahsedilmiş. Koful arkadaşlar fazla veya atık olan maddeleri depoluyordu. Kofuldan da bahsedilmiş. Endoplazmik retikulum arkadaşlar biliyorsunuz taşımacılıktan sorumluydu. Madde iletiminden sorumluydu. Endoplazmik retikulumdan da bahsedilmiş. Ancak bakın mitokondriden, yani mitokondri organelimiz organel dediği için bahsedilmemiş. Cevabımız Adana olmalı.
Geldik dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. Ee, bitki ve hayvan hücrelerinde bulunan bazı yapı ve organeller bir Venn şemasında numaralandırılarak gösterilmiş arkadaşlar. üç, beş, altı numarayla gösterilen yapıları soruyor arkadaşlar. Ee, şimdi üç, beş, altı ile gösterilen kısım gördüğünüz üzere her ikisi için de ortak. Hemen bakalım. Şimdi arkadaşlar ribozom biliyorsunuz protein sentezinde görevli olan organeldi ve hem bitki hem de hayvan hücrelerinde bulunuyordu. Dolayısıyla üç, beş, altıya bunu yazabiliriz. Mitokondri biliyorsunuz arkadaşlar enerji santralimizdi ve her hücrenin enerjiye ihtiyacı olduğu için bu da ortak. Koful arkadaşlar yine bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak bulunan bir organeldi. Ancak hücre duvarı arkadaşlar yalnızca bitki hücrelerinde bulunan bir yapıydı ve bitkiye desteklik sağlıyordu. Dolayısıyla cevabımız Denizli seçeneği olmalı. Hemen onuncu soruya bakalım. on. Hücrenin çekirdeği içinde gerçekleşen bir olay aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bu olayla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Bize burada eşlenme olayından bahsediyor. Biliyorsunuz D N A'nın kendini eşlemesi hücre bölünmelerinin başında oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla mitozun başında meydana gelir demiş. Doğru. Asıl amacımız D N A'nın eşlenmesi sırasında D N A'nın kendini eşleyerek D N A miktarını iki katına çıkarmasıydı arkadaşlar. Dolayısıyla bu yorumumuz da doğru. Sadece hayvan hücrelerinde meydana gelir. Arkadaşlar hem hayvan hem de bitki hücrelerinde meydana gelen bir şeydi bu. Dolayısıyla bu yanlış. Cevabımız C seçeneği olmalı. Geldik on birinci sorumuza arkadaşlar. on birinci sorumuzda bize bakın mitoz bölünmenin karışık evrelerini vermiş arkadaşlar. Ve, e, bu evreler gerçekleşme sırasına göre dizildiğinde baştan üçüncü sırada yer alan evreyi soruyor arkadaşlar. Ve bir hayvan hücresinde gerçekleştiğini de soruyor. Farkındaysanız zaten bu bir hayvan hücresi ve hayvan hücreleri yuvarlak yapıya sahip oluyorlardı. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. E, şimdi kısacası şöyle anlatacak olursak en başta mitoz bölünmede D N A biliyorsunuz D N A'daki iplikler e, karışık bir halde bulunuyorlardı çekirdekte ve D N A öncelikle hazırlık evresinde kendini eşliyordu. Sonrasında arkadaşlar bu ipliklerimiz kısalıp kalınlaşıp kromozom haline alıyorlardı. Yani ilk evremiz arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir numara olacak. Sonrasında arkadaşlar e, ipliklerimiz kısalıp kalınlaşıp kromozom haline alacak. Yani dördüncü kısım. Sonra bu kromozomlar arkadaşlar hücrenin ekvatoral düzlemine dizileceklerdi. Tam orta hizasına. Üçüncü e, şeklimiz. Sonra arkadaşlar bu ekvatoral düzlem, düzleme dizilen kromozomlarımız İ iplikleri yardımıyla e, iki ayrı kutba biliyorsunuz çekiliyordu. Bu da hangi e, seçeneğimiz arkadaşlar? İki numaralı kısım. Sonra bakıyorum.
altı numaralı olay meydana gelecek arkadaşlar. En sonunda ise beş numaralı şeklimiz meydana gelecek. Bize baştan üçüncüyü sorduğu için arkadaşlar cevabımız A seçeneği olacak. on ikiye bakıyorum gençler. Hücre bölünmesi sırasında gerçekleşen bir olay aşağıdaki şemada gösterilmiştir. Bu olayla ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, burada homolog kromozomlar arasında bir parça değişimi meydana geliyor. Bakın mavi ve kromozom rengi, e, mavi ve kırmızı renge sahip kromozomlar arasında bir parça değişimi meydana geliyor arkadaşlar. E, ve parça değişimi olayı biliyorsunuz mayoz bölünmede gerçekleşiyordu. Bu doğru. Eşeyli üreyen canlılarda görülür demiş. Arkadaşlar zaten mayoz bölünme demek eşeyli üreme demekti. Bu da doğru. Ee, arkadaşlar parça değişiminin e, sonucu biliyorsunuz çeşitlilik sağlamasıydı. Çünkü mayoz sonucu oluşan hücrelerimin dördü de birbirinden farklıydı ve bunun temelinde yatan sebebimiz de parça değişimi, yani crossing over dediğimiz olaydı. Dolayısıyla bu da doğru. D. Kromozom sayısının yarıya inmesini sağlar. Arkadaşlar evet, bu olay da mayozda gerçekleşiyor. Ancak bu olay homolog kromozomların ayrılması sonucu gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada ise bize parça değişimi söylemiş. Dolayısıyla bu değil, cevabım Denizli seçeneği olacak. Hemen on üçe geçelim. on üçüncü sorumuzda bir hayvan hücresinin mayoz bölünme aşamaları aşağıdaki bir şemada gösterilmiştir diyor. Şemaya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Hücre iki defa bölünür. Evet, mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere iki defa bölünmüş. D N A kendini iki kez eşler diyor arkadaşlar. Hayır, D N A kendini biliyorsunuz mayoz bölümünde sadece mayoz birde eşliyordu. Mayoz ikide tekrardan eşleme gerçekleşmiyordu. Cevabımız Bolu seçeneği olacak arkadaşlar. on dördüncü sorum. Hücrenin yapısında bulunan bir organel aşağıdaki şekilde gösterilmiş. Organelimiz görüyorsunuz Golgi cisimciği arkadaşlar. Hangileri doğrudur diye soruyor. Hücredeki en küçük organeldir. Arkadaşlar hücredeki en küçük organelimiz ribozom. Dolayısıyla bu yanlış. Sadece hayvan hücrelerinde bulunur demiş arkadaşlar. Hayır, Golgi cisim, cisimciği hem bitki hem de hayvan hücreleri için ortaktı. Dolayısıyla bu da yanlış arkadaşlar. Salgı maddelerinin üretiminden ve paketlenmesinden sorumludur demiş arkadaşlar. Evet, Golgi denince aklımıza paketleme ve salgılama gelecekti arkadaşlar. Doğru. Doğruyu sorduğu için de cevabımız Bolu seçeneği olacak arkadaşlar.
Evet, son sorumuz arkadaşlar, artık sona yaklaştık. Ee, yukarıda gördüğünüz gibi mayoz bölünmeyi anlatmış ve yukarıda verilen açıklamada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur diye soruyor arkadaşlar. Mayoz canlıların hangi hücrelerinde gerçekleşir? Arkadaşlar bakın, üreme ana hücreleri diyor. Buna yanıt bulabiliriz. Kromozom sayısında değişiklik yapar mı? Arkadaşlar bakın, başlangıçta iki N olan kromozomum bölünmenin sonuna geldiğimde N'e düşüyor. Dolayısıyla doğru. Mayoz ile mitoz arasında benzerlik var mıdır? Arkadaşlar yukarıya baktığımda bunu bulamam. Bu yanlış. Mayoz kaç kısımdan oluşur? Bakın arkadaşlar, mayoz bir ve mayoz iki olur olmak üzere iki kısımdan oluşur. Bunun da yanıtını bulabilirim. Ancak C kısmının yanıtını bulamam arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki sınavımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.